Gönül, ah gönül. Bu kadar hayali kurmak boşuna. Yaşaması bizden geçti be gönül. Bak işte ulaştık kemal yaşa. Fırsat kervanları kaçtı be gönül, gönül. Daha ne isteyin, bu arzu neden? Sen zindesin, lakin yorgun bu beden. Bir hayal koşardık yıllar önceden. O yıllar arayı açtı be gönül. Dünya sefasını sürsek ne olur? Gayrı bir muhrada ersek ne olur? Hedefi ortadan vursak ne olur gönül? Gerilen yaydan ok uçtu be gönül. Hislerim nefsinle bir diyorsun da, uslanmazsın hiç, beni duyarsın da. Sen her aşkı mübah sayarsın da, çoğu amelimiz suçlu be gönül. Çileyi hoş ettim, keyfin olmadı. Şu dünyada çekmediğin kalmadı. Hazan düştü, senin gülün solmadı. Fakir ettiğini biçti be gönül. Otur bedeninde edeple otur. Oku, gör, ibret al bir iki satır. Şu kabirler sana neyi anlatır? Ölmem sananlar hep göçtü be gönül. Ölmem sananlar hep göçtü be gönül. Göçtü be gönül. Göçtü. Göçtü.